Oo.
Arkadaşlar ne oluyor bize? Maskeli adam. Aa! Atilla. Atilla nerede lan? Mert, Atilla yok. Mert.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor?
Senin ayağına bir şey mi oldu lan?
Oo, çok acıyor. Ayağım çok acıyor. Ne oluyor lan?
Atilla yok.
Atilla.
Lan Atilla.
Yoksa düşündüğüm şey mi?
Dur sakin ol. Mert'in ayağı çok acıdı arkadaşlar. Maskeli adam ayağına çok kötü bir bıçak darbesi attı.
Oo, arkadaşlar çok acıyor şu anda.
Kanamıyor da çok pis çizdi.
Oo. Olsun arkadaşlar. Atilla'yı esir almışlar arkadaşlar. Atilla'yı kurtarmaya gideceğiz şimdi. Ee, bir önceki bölümde bize saldırdılar. Atilla'yı şimdi tutsak e, etmişler. Şimdi Rıza ile birlikte kapışmaya gidiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Atilla'yı kurtaracağız.
Mert, bir taktiğin var mı kanka?
Benim ne taktiğim var biliyor musunuz arkadaşlar? İkisinin de elinde e, bıçak var. Hı. Arkadaşlar ikisinin de elinde bıçak bulunuyor. Ben birinin bıçağını tekme atıyorum. Rıza birinin bıçağını tekme atıyor.
Ben de onunkine tekme atacağım.
Ondan sonra büyük bir kavga sahnesi oluyor. Büyük bir e, kavga çıkıyor.
Kes, oraları böleceğiz tabii arkadaşlar, telif yememek için.
Evet arkadaşlar. Ondan sonra da Atilla'yı kurtarıp bunları evden yolluyoruz. Bitti.
Evet arkadaşlar. Şimdi planımıza geçiyoruz.
Kanka ben çok...
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi.
Bırakmıyorum lan. Ne yapacağım? Dur.
Gidiyoruz. Ne yapıyorsunuz lan siz Atilla'ya?
Dur lan. Yaklaşma. Neden üzülüyorsunuz ki?
Atilla'yı bayılttım.
Neden üzülüyorsunuz ki? Yakında yanına gideceksiniz. Aa! Aa! Aa!
Sopasını düşürdüm. Arkadaşlar etkisiz haldeler. Kameraman videoyu durdur. Bayılttım. Görmüş olduğunuz gibi ikisi de bayıldı. Atilla'yı uyandıracağız. Atilla iyi misin? Kalk. Oğlum kalk.
Ati kalk Ati.
Ati kalk.
Ati Ati.
Vurmayın.
Ati kalk Ati. Ati iyi misin? Ati iyi misin?
Sopalarını şöyle.
Kanka çok pis işkence yaptılar.
Sihirli sopa bıçak.
Ati iyi misin?
Aldık.
Kanka çok pis işkence yaptılar. Ben gideceğim sizin yanınızdan.
Tamam sen odaya geç. Odaya geç. Atilla odaya geç.
Bırakmam sizi.
Mert'in ayağı çok sakat ya.
Arkadaşlar ayağım çok ağrı bastırdı şu anda, aşırı çok acıyor.
Bence bunlar biz evden dışarı atalım artık.
Hayır. Hayır yapamazsın.
Bayıldı. Tamam sorun yok. Sihirli sopasıyla bayılsak aslında daha sağlam. Şunun kafaya Mert'i iyi geçirdi zaten bu.
Dokunma lan kardeşime.
Saldırıyor. Tamam güzel.
Ya hayır.
Bayıldı görmüş olduğunuz gibi. Bayılttık arkadaşlar.
Bağ bağladım arkadaşlar.
Bağladık. Bu da arkadaşlar bay baygın bir durumda. Uyanıyor lan bu da. Bayıl lan. Evet arkadaşlar şimdi bunları dışarı atacağız.
Kaşım, kaşım yarıldı galiba ya.
Mert'in de durumu işler acısı gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Arkadaşlar ayağım çok acıyor.
Video için Atilla'nın gözünü, kaşını, her tarafını çizmişler zaten. Onu konuşmaya bile gerek yok. O kadar şey oldu ki arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Bunları Mert dışarı mı atacağız? Ne yapacağız kanka?
Tabii ki. Arkadaşlar e, dışarıya atacağız. Kapıları çok sıkı bir şekilde kilitleyeceğiz. Bundan sonra bu belalar bir daha başımıza gelmeyecek arkadaşlar.
Oğlum onlar çatıdan bacıdan giriyor, kapıdan girmiyor musun?
Bilmiyorum ki oğlum ben.
Bunların babası sopası da gitti arkadaşlar.
Seni
Gördüğünüz gibi kapının önündeler. Gittiler. Mert gir, Mert gir, Mert gir. Arkadaşlar kapattık kapıyı da kilitledik görmüş olduğunuz gibi. Kapıyı kilitledik arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Kilitledik. Kapı kilitli arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Kilitledik kapıyı. Görmüş olduğunuz arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi onları gönderdik. Evet arkadaşlar gönderdik onları. Çok şükür arkadaşlar.
Arkadaşlar bundan sonra rahatız.
Dışarı kapımızı kilitledik, dışarı gönderdik. Uzun bir süre rahatız gibi gözüküyor.
Hadi gel buraya.
Arkadaşlar gene de siz çok güvenmeyin.
O ne lan?
Like atıp abone olup emeklerimizin karşılığını vermeyi unutmayın.
Ha.
Canımız çıkıyor görmüş olduğunuz gibi.
Sorun yok.
Yakında mahalle maçı da aşağıda gelecek arkadaşlar ekiple birlikte. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay çılgın çocuk Y T ailesi.
Bay bay.